Nişanlım ile annemi birlikte yakaladım diyen genç kadının TikTok görüntüleri herkesi şok etti. Bir yıldır ortada olmayan genç kadının hikayesi duyanları hayrete düşürürken, annesini bulmak için Müge Anlı'ya gelen kızın aslında tuzak kurarak gelmesi ve annesini bulup babasına teslim etmesi için olduğu öğrenilmişti. İddiaların odağındaki damat canlı yayına bağlanarak hakkındaki söylentilere cevap vermiş ve ekran başındakilerini hayrete düşürmüştü. Her detayında farklı gizem taşıyan konunun ayrıntıları resmen duyanların aklını başından aldı. Babanın gerçek niyeti ortaya çıkınca Müge Anlı reklam arasında konukları yayından kovdu. Damat ve kayınvalide aşkından gelinen sonuç akıllara durgunluk verirken genç kızın TikTok görüntüleri herkesi şok etti. Geçtiğimiz gün bir yıldır ortada olmayan üç çocuk annesi kırk yaşındaki Sevda Özkan kaybını ele alan Müge Anlı, bir an önce genç kadının bulunması için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Fakat içeriğin bu kadar kirli olduğunu bilmiyordu. Canından endişe edilerek aranan Sevda'nın aslında damadının yanında olduğu ortaya çıkınca Müge Anlı dahil izleyiciler şok oldu. Özlem canlı yayına gelerek annesinin nişanlısı ile birlikte kaçtığını söylemiş ve yine de annesi olduğu için onu babasıyla buluşturmak ve gözyaşını silmek istediğini söylemişti. Aslında Sevda'yı öldürmek için aradıklarını söylemeyen baba kızın kaçamak cevapları Müge Anlı'nın gözünden kaçmadı. Tabii ki öfke dolu şekilde baba kızın Sevda Özkan'ı arama hakkı vardı. Ama kimse kimseyi öldürmeye hakkı yoktu ve böyle bir tuzağa Müge Anlı'yı bulaştırmaları ise büyük tepkiye yol açtı. Bir yıldır ortada olmayan genç kadının öldüğünden endişe ettiği için usta sunucu baba kızı canlı yayına almıştı. Ama Sevda'nın damadının yanına kaçması ve onunla aşk yaşaması ise akıl alır gibi bir şey değildi. Kimse böyle bir aşka elbette ki onay vermiyordu. Ama aile içi şiddeti ise her türlü kınarken usta sunucunun programı böyle bir tuzağın içine çekilmesi hiç hoş karşılanmamıştı. Kısa sürede Anlı'nın kapattığı konu sosyal medyada gündem oldu. Peki yaşananlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce bir kayınvalidenin damadıyla aşk yaşaması ne kadar doğruydu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.